Hızlı Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere aydınlatma anahtarından gelen ses ve ışığı nasıl çözebileceğinizi, nedenini, ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Burada görüyorsunuz bir tane komütatör anahtarımız var. Bunu açıyorum kapağını. İçini göstereyim size. Şöyle görüyorsunuz, simsiyah olmuş. Buralarda kararmalar var. Kömür gibi olmuş, görüyorsunuz. Bunlar yangına sebebiyet verebiliyor. Bunun sebebi de arktan dolayı. Ark nasıl oluşuyor onu da anlatayım. Şurayı da görüyorsunuzdur. Simsiyah olmuş buralar. Şöyle hafif bastırınca da ses yapıyor. Bunun sebebi bu anahtar lavaboda kullanıyor. Islak elle ellendiği zaman sular bu aralara giriyor ve ark oluşturuyor. Atlamadan dolayı da ısınıyor. Buralarda kararmalar oluyor ve hafif hafif ışıklar çıkıyor. Bunun çözümü burayı güzel bir kurulamak gerekiyor ama bunu kurtaramayız artık. Çünkü burası kömür gibi olmuş. Bunu komple değiştirmem gerekiyor. Bunun dediğim gibi sebebi ıslak elle ellenmesinden dolayı oluşan arktan dolayı kararmış ve yangına sebebiyet verebilecek konuma kadar da gelmiş. Prizleri kullanırken ıslak elle ellemiyoruz. Bu prizi de değiştirmem gerekiyor. Yenisini aldım. Yeni prizimi sökeceğim ve daha doğrusu anahtarımı sökeceğim ve değiştireceğim. Sökümünü de değişimini de şöyle göstereyim size hemen. Şurada iki tane vidamız var kenarlarında. Oradan bir gevşetiyoruz. Şöyle açalım. Çıkartacağım. Gördüğünüz gibi üç tane kablo var. üç kablo olmasının sebebi bir tane gelen hat elektrik, iki tane de farklı linyeye giden hattımız. Yani bir anahtara basınca biri yanıyor, bir kısmı lamba yanıyor, diğer anahtara basınca diğer kısım anahtar lamba yanıyor. Bunu aynı şekilde bağlantını yaparak değiştirebilirsiniz. Sizde tek anahtar varsa bu şekilde komütatör anahtarınız, çift anahtarınız yoksa çıkışları tek yere takacaksınız. Yani giriş tek olacak, iki çıkışı da tek bir deliğe sokarak çıkışları da tek yapabilirsiniz. Şimdi benim elimdeki anahtar adi bir anahtar. Tek giriş, tek çıkış. Size anlattığım gibi yapacağım. Çıkışları tek çıkışa bağlayacağım. Anahtara basınca tüm lambalar yanacak. Basınca tüm lambalar sönecek. Sağlıcakla, hoşça kalın.